Evet. Şimdi Hayy bin Yakzan'ın temel meselesini konuşmuştuk. Hayy bin Yakzan kitabının temel iddiası bir kişi e, sadece aklıyla ve sadece aklını kullanacağı araç gereçlerle, yani diyelim ki duyularıyla gerçekten ne bilebilir? Şimdi bu soru o kadar önemli bir soru ki. Mesela hangi <coughs> işi yaparsanız yapın, hangi mesleği yaparsanız yapın bu soruyu soracaksınız. Neden? Mesela diyelim ki Osman, bir yere gittin, Allah'ın varlığını anlatacaksın. Acaba Allah'ın varlığı nasıl anlatılabilir? Yani bir adamın sadece aklına hitap ederek mi anlatılabilir? Ya da diyelim ki mesela işte duyular diyorlar, duygular diyorlar. Bunlar ne, ne demek yani? Yani bir adama Allah'ın varlığı nasıl anlatılabilir değil mi? Yani hani sen şimdi Allah'ın varlığına inandım diyelim, inanıyoruz. O zaman şimdi biz bu Allah'ın varlığına nasıl inandığımızı tam anlamıyoruz da. Bunu anlatırken Allah'ın varlığına nasıl inandığımıza dair anlayışımız ortaya çıkartıyor. Yani Allah, anlatabiliyor muyum? Yani bir, diyelim ki mesela ismi neydi? Hanife. Sen mesela diyelim ki Allah'ın varlığına nasıl inandığına dair bir fikrin yok. Yani annen baban Müslümandı. Kendini Müslümanlık içerisinde buldun. Böyle Müslümanca devam ediyoruz. Değil mi? Bu böyle. İşte aşağı yukarı genellikle insanlar böyle. Yani Müslüman bir toplumda yaşamanın işte avantajı ya da dezavantajı bu. Şimdi fakat Allah'ın varlığına inanmak akli bir mesele midir? Yani bir adam mesela akıllıysa Allah'ın varlığına inanır mı <coughs> yoksa inanmaz mı? Bu konuda <coughs> bizim kişisel olarak neye inandığımızı anlatmak için nasıl bir yöntem takip edebiliriz? Şöyle bir yöntem. Diyelim ki Osman sen bir yerde öğretmen oldun. Veya bir yerde bir makale yazıyorsun, bir yerde bir tez yazıyorsun. Bir görüş savunacaksın. İnsanlar Allah'ın varlığına nasıl, insanlara Allah'ın varlığı nasıl anlatılır diyelim ki. Şimdi orada akli delillerden gidersen, akli argümanlar oluşturup ikna etmeye çalışırsan demek istiyor bize ki Osman, aslında Allah'ın varlığına inanmak akli bir meseledir demek istiyor değil mi? Bunu anlarız burada. E, devam edelim. E, sadece Allah'ın varlığına inanmak yetmiyor. E, Allah hakkında bilgimiz var. Mesela nasıl bir Allah'a inanıyoruz değil mi? Yani Allah vardır dedik, anladık. Ama nasıl bir Allah'ın varlığına inanıyoruz? Nitelikleri nelerdir? Hangi özelliklere sahiptir? E şimdi bunları nasıl bileceğiz? Osman dese ki, ya dese mesela Allah'ın varlığına inanacağız. Sonra e sonra peygamber diyecek ki bize Allah şöyledir, böyledir, böyledir. E bu kez oradan devam edeceğiz. E şimdi adam diyecek kardeşim ben şimdi az önceye kadar Allah'ın varlığına inanmıyordum. E bir de şimdi peygamber çıktı. Peygamberin varlığını nasıl kabul edeceğim? Anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle sorular ortaya çıkacak. E diyelim ki mesela onu da bir şekilde hallettik. E o zaman şimdi peygamberin sözlerini nasıl anlayacağız? Mesela peygamber bize ne dedi? Ne anlama geliyor? Bunu nasıl anlayacağız?
E diyelim ki mesela ahirete iman diye bir mesele var. Acaba ahirete iman aklımızla ulaşabileceğimiz bir şey midir? Biraz daha geriye gelelim. Bir adam diyelim ki bütün bunlara inanacak. Aklı bunlara müsait olacak. İnanmak değil değil yani akıl bunları bilecek. E o zaman bu insanda nasıl bir akıl var? Bu akıl dediğimiz şey nedir? Mesela insanı bir hayvandan ayrıştıran şey nedir? Yani insan mesela acaba aklıyla aklı var, bir de ruhu var mı, yok mu? Değil mi? Bir sürü soru var. Şimdi neyi merak ediyoruz? Biz Osman şunu merak ediyoruz. Diyoruz ki acaba bütün bunları insan aklıyla ortaya koyabilir mi, koyamaz mı? Çok zor bir mesele. Şimdi bu bakımdan kitap bin iki yüzlü yıllarda yazıldı ama ehemmiyetinden bir şey kaybetmedi. Yani ehemmiyetini muhafaza ediyor. Gerçekten e, akıl neyi bilebilir? Bir insan, hani kendi, şimdi şöyle düşünelim. <clears throat> Diyelim ki herkes ben aklımı kullanıyorum der. Değil mi Fatma? Ben şimdi sana sorsam e niye okuyorsun, yazıyorsun? İşte aklımı daha iyi kullanmak için, daha iyi geliştirmek için filan. Halbuki ben sana derim ki aslında sen kendi aklını kullanmıyorsun. Daha doğrusu aklını başka akılları takip etmek için kullanıyorsun. Mesela Hayy bin Yakzan diye bir kitap yazılmış. Adam orada kendi aklını anlatmış. Sen onu okuyarak onu akıl ediniyorsun. Yani akıl aynı zamanda bilgi anlamına geliyor. Tamam mı? Akıl bilgi anlamına geliyor. Şimdi acaba sen aklını mı kullanıyorsun? Yoksa başkalarının bilgilerini öğrenerek onları taklit mi ediyorsun? Şimdi bu da çok zor bir soru. O zaman şimdi İbni Tufeyl bize şöyle bir şey söyledi. Diyelim ki mesela aklı tek başına tanıyamıyoruz. Diyelim ki geleneklerden ayrıştıramıyoruz. Diyelim ki mesela aklın bilgileri kendinden mi geliyor, dışarıdan mı geliyor, bunu anlayamıyoruz. O zaman şöyle bir adam tasarlayalım. Bu adam bir adada doğsun. Tamam yani hani varsayım bir adada doğsun. İster oraya gitmiş olsun, ister kuşlar bıraksın, ister işte bir gemi, neyse yani aklınıza nasıl, yani hangi fantezi gelirse gelsin. Bunun için İbn-i Tufeyl diyor ki, mesela diyor varsayalım diyor, kendi kendine teşekkül etti orada. Tamam, kendi kendine. Şimdi <clears throat> değerli arkadaşlar, bu Hayy bin Yakzan'ın kendi kendine teşekkülü, işte böyle hani e, bunları aşağı bin dokuz yüz seksenlerden itibaren falan çeşitli kişiler yazmaya çalıştılar. Acaba böyle İslam'da evrim teorisi var mı yok mu vesaire, yani böyle bir takım görüşler oldu. Mesela atıf yaptıkları kişilerden bir tanesi de budur. Şimdi İbn-i Tufeyl orada diyor ki yani bazı kişilere göre bu şey Hayy bin Yakzan kendi kendine yani oluştu. Çünkü ekvatoral bölge sıcaklık belli bir düzeye geldiği zaman işte orada bir canlanma oluyor, işte kokuşma oluyor vesaire falan gibi böyle bir şey oluştu diyor. Bu bizi ilgilendirmiyor. Yani işin bu kısmı bizi ilgilendirmiyor dedik. Bizim için önemli olan şey şu. Gelenekten bağımsız olarak salt bir insanın aklı <clears throat> neyi bilebilir?
Bizim için en önemli mesele bu. Tamam, salt bir insanın aklı neyi bilebilir? Kendinin farkına varabilir mi? Bir dil geliştirebilir mi? Kavramlar üretebilir mi? Düşünceler geliştirebilir mi? Tanımlar yapabilir mi? Ee, <clears throat> eşya üretebilir mi? Tabiatı kullanabilir mi? Vesaire vesaire. Yani bir, bir akıl, salt bir akıl neyi bilebilir? Buna bağlı olarak salt bir akıl neyi yapabilir? Yani geleneğin dışında salt bir akıl neyi bilebilir? Şimdi işin bu tarafı, yani Hayy bin Yakzan'ın bu tarafı bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü biz buradaki bakış açısına göre, buradaki duruma göre bir tanım yapacağız. Yani diyeceğiz ki mesela Müslüman düşünürlere göre akıl şunu bilebilir. Ondan sonra bu aklın şeyi kimse, temsilcisi kim ise, mesela diyelim ki bu aklın temsilcisi Grek felsefesi olsun. Diyelim ki mesela İran felsefesi olsun. Diyelim ki başka birisi olsun. Tamam mı? O zaman İslam filozofları bu akıldan ne beklediklerini de göstermiş olacaklar. Diyecekler ki bize Hayy bin Yakzan neyi bilir ise Grek felsefesi bize aşağı yukarı onu söylemelidir. Yani o çerçevede bir şey söylemelidir. Eğer söyleyemezse ya araya gelenek girmiştir, ya akla tam hakkını vermemişlerdir, ya araya başka bir şey girmiştir vesaire. Ama eğer Grek felsefesi tam bir akılsa, yani temsilcisi oysa, değil mi? Tam bir akılsa, soyut bir akılsa, akla hakkını vermiş bir düşünce geleneği ise o zaman Hayy bin Yakzan neleri bildiyse, bize neleri söylediyse o zaman Grek felsefesinde bizim bunları beklememiz lazım. Buraya kadar anlaşıldı mı arkadaşlar mevzu? Yani sorun ehemmiyeti anlaşılıyor değil mi? Yani böyle bir yani fantezi bir şey okumuyoruz. Yani gerçekten çok mühim bir şey bu. Çok ciddi bir şey. Çok önemli bir şey.
Hocam şimdi gelenekle aklı ayrıştırdık ya hocam, ayırdık ya.
Efendim, <clears throat> sence ayrıştırmaya gerek var mı?
Bence mi bilmiyorum hocam da bir soru soracağım.
Yok yok. Şimdi sen önce önce şimdi ben onun gereğini anlattım. Ama sence var mı yok mu? Önce Osman orayı bir netleştirelim.
Bence önemli hocam.
Önemli. Çünkü neden? Biz doğru diye bir sürü şey tevarüs ediyoruz. Bunları akıl kabul ediyoruz. Acaba şimdi onlar doğru mu yanlış mı? Yani bu geleneğin içerisinde din de olabilir. Mesela din sana diyor ki şöyle davranman lazım. Şimdi bu doğru mu yanlış mı?
Bu biraz da epistemolojik bir ön kabulü gerektirmiyor mu hocam?
Nasıl?
Yani mesela aklın doğruyu verebileceğine dair olan inanç yüzünden de akılla geleneği ayrıştırmayı istiyor olamaz mı?
Hı. Yok. Biz şimdi aklın ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz.
Yani neliğini de bilmiyoruz.
Yani şöyle düşünelim. Yani bir havuz gibi düşün bunu veya bir göl gibi düşün. Şimdi sen diyorsun ki mesela bu gölün kendinden suyu var mı yok mu? Tamam. Misal. Diyelim ki baharda göle sular geliyor dışarıdan. Ama yazın su gelmiyor. Bir bakıyorsun ki hala su var. Mesela arkadaşın diyor ki ya bu gölün galiba içeriden gelen suları var. Tamam. Ama sen diyorsun ki yok ya içeriden gelen su yok. Ne varsa dışarıdan geliyor.
Yani dışarıdan, yani yukarıdan geliyor. O zaman şimdi Osman diyor ki, o zaman biz bu aklın yani veya bu gölün kendi bir suyu var mı yok mu? Varsa suyunun özelliği nedir? Hangi niteliktedir? Yani bize nasıl bir su verir? Bunu anlayabilmek için yukarıdan gelen suyu keselim. Yağmur da almasın. Bir bakalım dışarıda ne var yok. Belki de göl kuruyacak. O zaman diyeceğiz ki adetin ve alışkanlığın dışında bir şey yok. Bunu daha fazla ileriye götürürler. Derler ki mesela acaba aklımız dediğimiz şey sadece duyularımızdan mı geliyor? Yani mesela bir şeyi görüyoruz, hafızamıza kaydediyoruz, ona bir isim veriyoruz, sonra başka bir şey görüyoruz, böyle zihnimizde bir kelime dağarcığı oluşturuyoruz. Acaba akıl dediğimiz şey bunlar mıdır? Bunlar da tartışılmıştır. Ama vela, yani işin önemli tarafı şu, bir defa akılla gelenek arasında fark var. Yani bu kesin. Aklın doğruları çoğu zaman geleneğin doğrularıdır. Bu nedenle ciddi bir düşünür, ciddi bir filozof zorunlu olarak geleneğin doğrularıyla hesaplaşmak zorundadır. Yani Platon'un mağarası örneğini düşünürsek, Platon'un mağarası aslında geleneklerdir. Yani bizim göreneklerimizdir. Biz o görenekler içerisinde yaşarız. O gelenekler içerisinde yaşarız. Ve o geleneklerin dışına çıkarak doğru var mı yok mu? Doğru nedir? Bunu tartışmaya başlarız.
Gelenek kaynağını nereden alıyor hocam, akıldan almıyorsa?
Şimdi onun bir sürü şeyi olabilir. Yani izahı olabilir. Yani temelde akılla başlar ama yanlış bilgiler de zaman içerisinde gelenek nedeniyle doğrulanabilir. Yani misal olarak söylüyorum. Şimdi diyelim ki insanlar e, bir kadını bir nedenle, bir suç nedeniyle öldürüyorlar. Şimdi bu bir gelenek. Nereden kaynaklanır? Nereden kaynaklansın? Kaynaklansın. Ama bu bir gelenektir. Ve o geleneğin içerisindeyken insanlar bunun doğru olduğunu savunurlar. Ya da diyelim ki mesela beslenme şeyleri. Mesela diyelim ki şöyle bir beslenme biçimleri var. Şimdi insanlar onu savunurlar. Yani onlar hayatın ihtiyaçlarından karşı kaynaklanabilir, başka nedenlerle kaynaklanabilir vesaire. İşin içine akıl da olabilir, işin içine korkular olabilir, duygular olabilir. Çok yönlü, yani geleneği ortaya çıkartan bir sürü araç gereç olabilir. Onları bilemiyoruz ama geleneğe şimdi tam olarak akıl desek en azından bizim aklımız değil o. Yani bizim aklımızın akıl olabilmesi için gelenekte bir hesaplaşması gerekir. Yani muhasebe, bir mücadele etmesi gerekir. Bu nedenle arkadaşlar yani o göl örneğini bu şekilde düşünün. Yani acaba kestik, yani çevreden gelen suları kestik. Gerçekte bir göl var mı yok mu? Yani gölün altından gelen bir su var mı yok mu? Şimdi Hayy bin Yakzan aslında böyle bir çalışma. Hayy bin Yakzan bize dışarıdan gelen sular olmasa da, ki olmaması da lazım, gölün içinden gelen suyunun olduğunu ve bu suyun temiz bir su olabileceğini savunuyor.
Hatta sanki dili de mesela dili de çıkarıyor hocam. Mesela dil, dil de yok mesela ama ona rağmen.
Dili, ta, ta, çünkü geleneğin en önemli temsilcisi dil.
Hı hı.
Yani gelenek bize dille geliyor.
Hocam epistemik ön kabul dediğim de buydu zaten. Bunu biraz demeye çalıştım.
İşte bunu demeye çalışıyorum. Ben de zaten onu söylüyorum. Ha, ha, söyle.
Ee, şey bir de arkadaşın dediğine ek olarak mesela e, şey geleneğin bir icat olduğunu savunanlar var.
Ha.
Mesela aynı işte milliyetçilik gibi ideolojik bir kavram ve ortaya atılmış bir şey
Ha.
Uzlaşı.
olduğunu savunanlar var diye biliyorum. Hatta şey diye bir kitap var mesela, Geleneğin İcadı falan diye. Yani böyle görenler de var.
Şimdi şöyle, en azından bir kişinin hayatından daha uzun geçmişe sahip bir şey. Yani herhangi birimiz mesela bir geleneğin nasıl ortaya çıktığını bilemez. Ama o geleneğin doğrularını biliriz. Daha doğrusu yani o geleneği doğru olarak kabul ederiz. Ve katılmadığımız yönleri olsa bile uzlaşma gereği o geleneği savunuruz. Yani misal olarak söyleyeyim. Şimdi diyelim ki mesela bir baba çocuğunun karşısında daha saygılı olmasını ister. Şimdi bunun gereği nedir? Bunun tam bir gereği yok yani hani yani ne olacak mesela çocuk sana daha yani karşında, şimdi biz mesela rahmetli babamın yanında kahve içmezdik mesela. Şimdi kahve içsek ne olur, içmesek ne olur? Ama şimdi gelenek böyle gerektirirdi. Yani büyüğün karşısında kahve, onu mesela ben hocalarımın yanında da kahve içmezdim yani. Yani onu anlatamıyorum. Şimdi bu gelenek. Gelenek bunu böyle söylüyor. Şimdi niçin bunu böyle söyledi? Bunu tam olarak bilmiyorum. Belki de kahve azdı. Yani <laughs> ondan sonra belki başka nedenler vardı. Ama bir böyle bir şey vardı. Şimdi mesela o, ben onu şimdi kendi çocuğuma da aktarmak istedim. Olmadı yani. E, dinlemedi yani, tamam mı? Şimdi gelenek orada bozuldu. Şimdi ne oldu? Ben büyük bir travma içerisindeyim şu an yani. <laughs> Yani sürekli travmalar yaşıyorum. Yani o, o doğru gitti falan gibi. Şimdi hani geleneğin kendi bir şeyi var. Yani kendi bir dili var. Şimdi gelenek bizim yani diyelim ki beş bin yıllık bir hadise bu gelenek dediğin şey. on bin yıllık hadise, içinde bir sürü duygular var, düşünceler var, sözler var, eklemlemeler var, bir sürü şey var. Ama şimdi bireyin hafızası tekil bir şey veya bireyin zihni tekil bir şey. Bu zihin bunun karşısında nasıl davranacak? Şimdi şunu unutmamak lazım. Tabii Hayy bin Yakzan'ın probleminde din de var. Çünkü din de bir gelenek haline gelir. Mesela birisi sana diyor ki mesela içki içmek haramdır diyor. Mesela şöyle davranırsan günahtır. Nereden biliyorsun şimdi? Bunu sana kim söyledi? Annen söyledi. Mesela şimdi annen diyor ki <clears throat> babanın karşısında yüksek sesle konuşamazsın diyor. Anladık. Ondan sonra mesela diyor ki peygambere karşı yüksek sesle konuşmayın. Ya Allah Allah, şimdi baba peygamberden rol mü çalıyor acaba? Anlatabiliyor muyum? Şimdi buna, buna, bunları bilemezsin yani. Bu nedenle Hayy bin Yakzan'ın meselesi sadece akıl neyi bilebilir değil. Gelenek ona bir şey dayatacak. Biz bu adamı geleneğin tam olarak dışına bir çıkartalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakınız. Bunu değişik açılardan yapmaya çalışabilirsiniz hayatınızda. Yani mesela diyelim ki senin için on tane hayatında vazgeçilmez on tane doğru belirle. Şunlar olmazsa olmaz. Ondan sonra şunu düşünmeye çalış. Gerçekte bu doğrular bana ait doğrular mıdır? Birisinin bana öğrettiği doğru, yani öğretilmiş doğrular mıdır? Yoksa gerçekten içimden gelen doğrular mıdır?
Ha, yani şimdi bak, eğer şimdi zihnini müdafaa ediyorsan, yani bir zihnim olsun istiyorsan öğretilmişliğin dışına çıkarak gerçi şimdi burada şimdi kilit kavram şu arkadaşlar. Ee, Osman söylediği hani, hani böyle bir epistemik önermeye sahip olmamız lazım dediği şeyin bir noktasını daha söyleyeyim. Aslında öyle bir önermeye şu an sahip olamayız. Çünkü zihnimizin ne bildiği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Yani zihnimize hiçbir şey yükleyemeyiz şu an. Hayy bin Yakzan örneği. Çünkü hayvanın büyüttüğü bir çocuk bu. Yani bir ceylan olarak da hareket edebilir. Anladın mı? Ama öyle olmadığını düşünüyor. Şimdi yalnız şöyle bir şey var. <clears throat> Şimdi